Herkese merhaba arkadaşlar. Yanımda Y B J var kardeşim ya. Gerçekten özlemişim. Gerçekten inanılmaz ya.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Oğlum insan bugünleri de mi görecekti lan? Bugünleri de mi görecektik?
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Nasılsınız?
Merhaba merhaba Y B J, adamsın ya. Bu arada kralım.
Arkadaşlar bir zamandır yoktum. Birileri demiş öldü.
Kral burada.
Şimdi yazsınlar. Neyse, çok da önemli değil. Evet arkadaşlar, bugün hesap kontrol challenge yapacağız.
Arkadaş. Hı.
Ben altı aydır oyuna da girmiyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben bir sürü karakter biriktiriyordum. Onları hepsini tek seferde almak için. Ama bu videoda senin için heba olabilir Laz.
Heba edeceğim zaten. Bu sen...
Yani bir de kırk bin like atmışlar sana.
Si... Evet evet.
Boru değil. O yüzden geldim arkadaşlar.
Evet evet.
Bu videoya da böyle bir elli bin.
elli bin değil, yine kırk bin atarlarsa bu sefer Berat Ali ile yapacağım. Yine ona da kırk bin atarlarsa bu sefer sen ben Berat Ali. Nasıl?
Ha, güzel.
Ya işte bu.
Güzel.
Direkt başlayalım mı?
Başlayalım.
Uzatmayalım, başlayalım. Hadi bakayım.
Taş kağıt makasla mı yapalım?
Ha, aynen aynen.
Kazanan kaybedene bir dakika girer.
Evet evet.
Öyle mi?
Taş kağıt makas.
Arkadaşlar makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Ya! Come on.
Hadi canım ya.
Evet, şimdi başladı mı dakikam başladı.
Başladı. Hesabının adını değiştirsene ilk olarak.
Hesabın adını niye değiştireyim ya?
Ya ne bileyim, Nublaz ya. Çok kötü.
Ha tamam, onu değiştirelim o zaman.
Ha, de değiştir.
Ama taş alamıyoruz. Taş almamız taş almamız lazım.
Önce taş al.
Oyun çok pahalanmış bir de ya.
Ha. Kaç taş alacağım? Bir dakika. Kaç taş alacağım?
Kaç taş alacağım? üç yüz altmış taş.
üç yüz altmış.
Yeterli bizim için. Evet, üç yüz altmış taş çektim ama gelmiyor. Ha tamam.
Bu arada teşekkür ederim. Ben dokuz yüz elli falan çekersin diye düşünmüştüm ha.
dokuz yüz elli sekiz yüz elli T L çok pahalı.
Evet.
O yüzden arkadaşlar Nublaz'ı bir değiştirelim.
Oğlum. Adam değer veriyor lan. Ne yapacaksın?
Çük.
Ya ne <laughs> alaka?
Aa hayır.
Oğlum.
Tamam dur.
Manyak lan, yapma.
Tamam dur, bekle.
Deli misin? Çünkü ne? Çünkü otuz dört ne?
Hayır, niye olmuyor?
Abi adam kafayı yemiş ya.
<laughs> Olmadı ama.
Allah'tan olmadı ya. Çok iyi.
Tamam, çuk yapalım.
Cuk ne ya çuk?
otuz dört, on bir, altmış bir.
John.
Aa niye olmuyor?
İşte bu.
Niye olmuyor?
<laughs> Yapma lütfen. Başka bir şey yap.
Çuksuz.
Çuksuz.
<laughs> otuz dört, on bir.
C, Ç kullanıyor ya, o yüzden olmuyor.
Ha o zaman onu bir ayarlayayım.
Ya onu da ayarlarsan cuksuz olacak. Hiçbir anlamı kalmayacak.
Öyle olsun abi, dur.
Ya hayır ya, Y B C olmasın.
Cuksuz.
Bir dakikan dolmak üzere bu arada.
otuz, abi olsun, bu yeterliydi benim için.
<laughs> Hayır ya.
Aa!
Ya öf ya.
<laughs>
Y B C ya. Bu olmaz ama çok saçma. Ben de seninkini yapmazsam şerefsizim.
on bir. Hayır, benimkini yapma.
Hayır oğlum, karşılıklı.
<laughs>
Sen sanıyorsun ki tamam bitti bitti.
Abi çok iyiydi bu.
Bitti. Sen sanıyorsun ki şey kalacak yani. Yaptığım yanıma kalacak.
Ama abi otuz dört on bir altmış bir yaptım.
<laughs> O ne oğlum, otuz dört on bir.
Ya şey, İstanbul plakası, Trabzon plakası, yok şey on bir Bilecik, ben Bilecikliyim.
<laughs> on bir ne? Bilecik. Tamam gel gel. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
<laughs> Ya çok kötüyüm bugün.
Ya! İşte bu.
Bugün taş kağıt makas da çok kötüyüm.
Arkadaşlar az önce sen ne demiştin? sekiz yüz elli T L çek.
Hayır ya. Ciddi misin?
Evet. Evet. Madem öyle, madem ama çok fazla harcamayacağım. O çekti vallahi çek. Abi çok pahalı oyun ya.
Abi tamam da ne yapıyorsun Y B C?
Acıdım sana gerçekten şu an.
Lan ne acıdın oğlum, manyak mısın?
<laughs> Arka.
Bin, bin liradan fazla harcadın şu anda.
Evet, şu an bin liradan fazla harcadım.
Oğlum acil kazanmam lazım gerçekten.
Aha, bunu alıyorum.
Ne? Hayır! Hayır!
Bunu alıyorum.
Hayır! Oğlum o bak en son aldın ya bir tane.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Bir kere alayım.
Yine yine hesap kontrol challenge'da.
Almayayım mı yani?
Yine ondan sonra zar zar zor elli bin.
Tamam, af, af dile.
Ne affedeceğim?
Af dile, yoksa basıyorum.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Af ne ne alaka?
Affet beni Y B J'de.
Affet beni Y B J'den affedilecek bir şey yapmadı.
Aa, işte bu.
<laughs> Y B J!
<laughs> Arkadaşlar.
Oğlum bu çok oğlum bak abi hardcore girdin, yapma artık.
Beni videoya davet etti. Aha. Doktor Edgar. Çok iyi.
Eee tamam.
Bir dakika, senin tüm karakterlerin var mı? Varmış. O zaman ben Doktor Edgar'ı almam lazım. Doktor Edgar.
Abi inanamıyorum sana.
Ve Doktor Edgar. Ben Doktor Edgar'la çok oynamak istiyordum. Oynayamamıştım. O zaman bununla bir yer oynayayım ya.
Ne alaka oğlum?
Doktor Edgar nerede?
Orada bir yerde. Bit bitecek süren bu arada.
Nerede ark? Olsun abi, ben yine de bir maça girip kaybetmem lazım.
Ha, ne?
Şöyle tek girip hemen kaybedeceğim.
Abi gerçekten ruh hastasısın ya.
Arkadaşlar, e, Y B J tarzını özleyenler vardır aranızda.
Şunu ben çıkarayım da bana sıra geldiğinde takacağım.
Art-, artık kral değilsin Laz. Şimdi şöyle bir cuksuz otuz dört on bir altmış bir.
Kostümü bile değiştirmedim, farkında mısın?
Aa, değiştirmedim mi?
Evet değiştirmedim, süren geçti.
Aa, sürem geçti.
Lan ne adamsın ya.
Arkadaşlar onu mutlaka denemem lazım.
Tamam.
Oğlum böyle taş kağıt makasla gidersem eğer ki hesabımı hiç girdirtmeden bu videonun sonuna çıkarız. Benim hesabım herkes merak ediyor bir de.
Sol elim kaşınıyor. Bu ne demek oluyor biliyor musun?
Tamam, sol el para gidecek demek oluyor.
Hayır.
Sol el kaşınınca para gider. Sağ el kaşınınca para gelir. Hadi bir daha gidecekmiş galiba arkadaşlar.
Evet.
Dur bir hesaplayayım ne yapacağını, tamam.
Tamam. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Ya abi ben niye sürekli taş yapıp kaybediyorum ya?
Yeah! Arkadaşlar bu videoda kendi hesabıma girdirtmeyeceğim galiba. Aa, rozet paketi.
Y B J ne yapıyorsun ya?
Abi rozet paketinden sana Byron çıkarttım. Byron, tamam dur. Byron içelim mi Iron? Nasıl?
Ya çok komik ya gerçekten.
Ya aa, burada bir de bu var.
Ya oğlum altın harcama bari, lazım ya altın. Hesap geliştirirken lazım.
Altının.
on birinci seviyeler çıktı ya.
Aa doğru ya, özür dilerim.
Oğlum bir de gümüş spike alıyorsun, ne alaka ya?
Aa, katlayıcı.
Ne?
Katlayalım, ne olacak? Katlamayalım mı arkadaşlar?
Tamam da katlayacak jeton vardı orada, on dokuz bin tane vardı.
Tamam. Tamam olsun. Bir tane de mega kutu.
Oğlum adam kafası yedi yazınca bir şey çıkmıyor.
yedi! yedi yazdı! Karakter! Ka karakter zannettim ya.
Sakin. Sakin. Bunlar
yedi! Karakter zannettim. Aa!
oğlum ya.
Tamam.
Aa, ya kazanmam lazım benim.
<laughs> Dur abi, sekiz çıkması lazım.
Niye kazanamıyorum?
sekiz. altı mı? Hayır ya! Hayır ya! Neyse. Arkadaşlar bu arada bu videoyu sizden like bekliyorum. Eğer like atarsanız. Gerçi... Aa, katlayıcı! Katlayıcı!
Tamam lan.
Katladım ama.
Tamam anladık, katladın.
Evet arkadaşlar, şimdi son kez de de yenersem. Benim dakikam bitmedi.
Bitti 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 bitti.
Bitmedi. Kırık taş.
Bu bunun acısını çıkartacağım. Ah dur, konsantre olmam lazım.
Benim de olmam lazım.
üç, iki, bir başla. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Hayır.
Oo!
Ar-
Kağıt yapacağını biliyordum, bu sefer makas yaptım. Yemedi tutmadı değil mi Y B J seninki?
Arkadaşlar bir küçük bir hesaplama arızası yaptım.
Bittin sen oğlum. Dur daha başlamadı dur.
Bir hesaplama arızası yaptım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tamam, dakikan başladı. Dakikan başladı. yirmi dokuz taşım var.
Başladı mı şu anda?
yirmi dokuz taşım.
Eziye bak, Eziye bak, elli üç tane karakteri var.
elli üç tane karakterim var arkadaşlar.
<laughs> Ezikleşmiş ya gerçekten.
Ama bak bir dakika. Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Hayır tamam, süren geçmiyorum.
Hayır hayır süremi geçiyor.
otuz bin kupam var. Senden hala fazlayım. beş karakter eksiğim var hala.
Oğlum öyle oluyor.
Hayır çekme.
sekiz yüz elli lira girsin başta, tamam mı?
Abi çok fazla hızlı baş.
Bununla beraber ne yapacağız biliyor musun? Sen videonda ne yapacaktın? Karakterleri alacaktın değil mi?
Abi karakterleri sakın alma.
Al lan al.
Hayır abi bir dakika, ne aldın sen?
Al. Al Fang aldım.
Ben Fang hiç bilmiyorum.
Al Fang işte bu.
Abi ben bunları videoda alacaktım.
Uçan bir de kostümü var. Uçan tekmeli bir karakter.
Ya abi bunu ben videoda alacaktım.
Denersin bir ara.
Başka karakter yok değil mi?
Denersin. Brawl Pass'i aç.
Brawl Pass.
Aç.
Tamam, karakter alma daha.
Aç.
Karakter daha alma sakın.
Oo, Brawl Pass'te otuzuncu seviyeye geleyim mi lan?
Abi sak. Gelemezsin, yetişmez.
Geleyim geleyim.
Dakikan yetişmez.
Dur dur bir dahaki sefer. Şimdiden biraz gelmeye çalışayım.
Dakikan yetişmez.
Bir dahaki sefer gelirim.
Dakikan yetişmez ki abi.
Bir de, gelmeye çalışayım, bir dahaki sefer gelirim.
Ben dakikan yetişmez abi. Ben bilmem.
Gelmeye çalışayım, bir dahaki sefer.
Dakikan yetişmez abi.
Tamam da tamam, beni ilgilendirmez.
Dakikan yetişmez abi bak.
<laughs> Ne sus bir ya.
Dakikan abi yapıyoruz.
Oğlum niye dikkatimi dağıtıyorsun? Tamam yetişmeyeceğini biliyorum.
Abi dakika bitiyor, dakika.
Bitmiyor bitmiyor, bana ne?
Ya arkadaşlar benim beş tane karakterim eksikti.
<laughs> Çok iyi lan.
Onları ben videoda alacaktım.
Bir dahaki neyine taş çekerim. Çok daha girer.
Bu arada dakikan bitti sayılır.
Bitti mi?
Bitti bitti.
Oğlum bayağı geldim. Tamam.
Taş bitti.
Yeterli. Taş bitti zaten.
Abi başka karakter lütfen açma çünkü ben bunları videoda yapmayı düşünüyorum.
Beni ilgilendirmez. Otis'i de alacağım. Eğer bir daha kaybedersen.
Otis'i alma sakın abi.
Bir dahaki kaybedersen alacağım. Yine kazanırsam bittin sen Y B C.
Bitmem aga. Ben bundan sonra hesaplama yapacağım. Şimdi göreceksin, seni yeneceğim.
Tamam bittin. Göreceksin. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
İşte bu. Come on. Come on everybody. Evet, dakikam başlasın abi.
Y B C bak daha taş çekme. Zaten yedi yüz otuz beş taş var orada.
Aa, oyuncu simgesi.
Lütfen. Oğlum boş boş şeyler alıyorsun şu anda.
Ama yeni sprey gelmiş hocam.
E ben sevmiyorum sprey mi sprey ya.
Aha, yeni Barley sprey.
Abi sprey sevmiyorum. Alma, boş şeyler alıyorsun.
Aa, Mercan Bel.
Her şeyi alıyor ya.
Oha Mer.
Bu güzelmiş lan.
Oha, Mercan Bel alalım o zaman sana.
İyi iyi al. Güzel bu.
Mercan. Aa, güzel mi dedi?
Güzel güzel.
Dur, kötü bir şey yapmamız lazım arkadaşlar.
<laughs>
Ya, ücretsiz.
Sen iyi iyi.
Dur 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 dur.
Ne?
Katlayıcı.
Lan ne katlayıcısı?
Tamam dur, teklifleri görelim.
Sen benim en... Oradan bir şey alamazsın.
Niye alamıyorum?
Ee, o kulüp dükkanı. Sen benim en sinir olduğum şeyi unutmuşsun.
Dur, ne, neye sinir oldum?
Bu arada bayağı unutmuşsun ya.
Ee, tam katlayıcı.
Hayır, ona sinir olmuyorum.
Neye sinir oluyorsun? Aa!
<laughs> Hayır, ben kendim kaçımda.
Aa dur! Dur, parmağımı bırak!
Hayır, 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 hayır.
Parmağımı bırak! Sen hatırlattın.
<laughs> Yapma.
Çektim. Abi iki bin altı yüzde de iki yüz seksen verilmez ya.
Verilmez tabii, alma da.
Evet yani verilmez normalde de arkadaşlar. Verilmez normalde de hani Ya buna da verenlerde de akıl yok yani, görmüyor.
Oğlum tamam tamam tamam.
Ha, tamam almıyorum daha, tamam. Tamam acıdım harbiden ya.
Yeter tamam.
Acıdım harbiden ya.
Bittim ya. Uf.
Abi acıdım harbiden ya.
Abi nereden bulaştım buna ya?
Abi taş bitti ya.
Oğlum Y B J gerçekten çok insafsız bir şey yaptın ha.
Abi gerçekten e, içime su serpildi, öyle söyleyeyim ben.
Oğlum bayağı acımasızlık yaptın ya.
Ama abi ne yapayım, dört kere ben kazandım. Bir...
Hayır bu kadar yapacağını hiç tahmin etmemiştim ya.
Sen tek seferde sekiz yüz elli T L çektin. Ben bir şey dedim mi yani?
Abi ne yapayım yani, ben de bir şey yapayım diye. Neyse ya.
Ya bir sonraki videoda çalış da gel yani, taş kağıt makasa çalış. Burada bir eksikliğin var. Bence taş kağıt makas yapmayalım bir sonrakine.
Evet evet.
Ben çünkü artık taş kağıt makası çöz.
Profesyonel mi oldun?
Aynen biraz profesyonel oldum arkadaşlar.
Neyse. Neyse.
Yani bence bu videoya da bir kırk bin like yakışır.
Evet, Y B J uzun zamandan beri Brawl Stars'a girmiyordu arkadaşlar. Sonunda Y B J'yi Brawl Stars'a getirdik. Bunun için zaten kırk bin like atarsanız.
Atar.
Atarsanız Berat Ali gelecek. Yine ona da atarsanız ne gelecek? Üçümüz birden geleceğiz eski günlerdeki gibi. Berat'ın içinden geçeriz, tamam mı?
Karma. Berat'ın içinden net geçelim bu arada.
İnanılmaz geçelim.
Bu arada benim ama benim hesabımda karakter çıkartmasaydın çok güzel olacaktı.
Bitirelim onu.
Ben beş tane karakteri tek videoda almaya çalışacaktım.
Hacı olur öyle. Bir tane çıkarttık. Yine dört, dördünü almaya çalışacağız.
Olsun arkadaşlar. Like atın, abone olun. Kendinize iyi bakın.
Ee, iki tarafta video var. İkisinden birine bak. Laz bunu yaptılar buralarda. Ha dur. Buraya bir yere arkadaşlar eski bir dakika hesap kontrol challenge'lardan birini koyacağım. Eskiye analım. Buna girebilirsiniz.
Gidelim aynen gidelim.
Buradan da kanala abone. Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.